iki bin yirmi bir yılında kuruluş kararı alınan Tıp Fakültemiz kısa zamanda kuruluş sürecini tamamlamıştır. Aynı yıl Mardin Devlet Hastanesi'nin Mardin Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne dönüşümü sağlanarak Birlikte Kullanım Protokolü imzalanmıştır. Her biri alanında yetkin isimlerden oluşan akademik kadrosunu kuran fakültemizde yirmi beş ana bilim dalında beş profesör, dokuz doçent, yirmi üç doktor öğretim üyesi olmak üzere otuz yedi öğretim üyesi görev yapmaktadır. Kadromuzun daha da genişlemesi için çalışmalar devam etmektedir. Öğretim üyelerimizin Mardin Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde hasta bakmaya başlamasıyla birlikte ileri düzeydeki vakaların tanısı ve tedavisini de kapsayacak şekilde Mardin'de verilen nitelikli sağlık hizmetlerine her gün yenileri eklenmektedir. Tıp Fakültemizin öncülüğünde Mardin'de çok sayıda nitelikli bilimsel kongre, sempozyum ve çalıştay yapılmaktadır. Sağlık Bakanlığı Tıpta Uzmanlık Kurulu tarafından yapılan denetimler sonucunda uzman doktor yetiştirme yetkisi alan Tıp Fakültemiz, Mardin Eğitim Araştırma Hastanemizde ilk aşamada acil tıp, anesteziyoloji ve reanimasyon, çocuk sağlığı ve hastalıkları branşlarında uzman doktor yetiştirmeye başlıyor. Eğitim öğretim faaliyetleri için hazırlıklarını tamamlayan ve bu yıl öğrenci alacak olan Tıp Fakültemizde modern laboratuvarlar, derslikler, kütüphane, hasta simülasyon ve fizyoloji pratik odasıyla seksen bir ilimizden gelecek olan öğrencilerimizi beklemektedir. Öğrenciler için kurulan tam donanımlı ve modern sistemli laboratuvarlar uygulamalı eğitim için hazır hale getirilmiştir. Bilgisayar destekli hasta simülasyon, maket, mikroskop, fizyoloji eğitimi, genetik ve biyokimyasal analiz altyapıları ile en iyi kalitede uygulamalı eğitim hedeflenmiştir. Tıp Fakültesi binamızın projesini hazırlamak amacıyla ülkemizde yeni yapılan tıp fakülteleri dekanımızın öncülüğünde yerinde incelenmiş ve bu doğrultuda en modern ve kullanışlı proje oluşturulmuştur. Ayrıca kampüs içinde ve kalıcı tıp fakültesi binamızla yan yana olacak şekilde tam donanımlı ve yüksek kapasiteli bir hastanenin ihalesi Sağlık Bakanlığı tarafından tamamlanmıştır. İnşa süreci son hızla devam eden hastanemizin fakülte eğitimi için kalıcı eğitim ve araştırma hastanemiz olmasına dönük planlamalar ve görüşmeler yapılmıştır. Kuruluş sürecinden bugüne tıp fakültemizle yakın işbirliği yapan Sağlık Bakanlığımıza, Mardin İl Sağlık Müdürlüğümüze ve Mardin Eğitim ve Araştırma Hastanesi yönetimine teşekkür ediyoruz.